Merhaba, umarım çok güzel bir gün geçirmişsindir, geçiriyorsundur ve geçireceksindir ve bu videoyu seyredince enerjin bir tık daha artar ve günün güzelleşir. Bugün Siz Kalp Ben serisinin ikinci videosu ile buradayım. Bugün burada beni değil sizi konuşacağız. Sizin benimle paylaşmış olduğunuz anılarınızdan bahsedeceğiz ve bugünkü videomuzun konusu sizin komik kopya anılarınız. Öncelikle gerçekten beklediğimden daha fazla bu seri sevildi ve çok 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 fazla mesaj geldi. Ve bu yüzden gerçekten çok fazla mutlu oldum. Çünkü böyle bu kanalda hep benim hakkımda konuşuyoruz ama sonuçta bu kanal sadece benim değil, aslında hepimizin kanalı benim için. O yüzden bu kanalda böyle sizin de anılarınıza yer vermek ve sizin hakkınızda konuşmak beni aşırı fazla mutlu ediyor. Ve benimle böyle özel şeylerinizi paylaştığınız zaman da böyle kendimi iyi hissediyorum. Sizinle böyle iyice yakınlaşıyormuşuz gibi oluyor ve de çok mutlu oluyorum. Bugün kopya anılarınız da cidden çok çok fazla mesaj geldi ama koymadığım kişiler darılmasınlar lütfen. Çünkü daha bu seri devam ediyor olacak ve de sizin de belki başka anılarınıza bu videoda yer verebilirim. Videonun önümüzdeki haftaki konseptinin ne olduğu için videonun sonuna kadar videoyu seyredin. Şimdi başlıyoruz. Ben normalde hiç kopya çeken birisi değilim ama bir ara din kültürü dersinde hoca son dakika bir sure soracaktı. Biz de kızlar toplantısı yaptık ve uç kutusunun içine sureyi yazdık. Arkadaş grubunda bir ben çekebildim ama bir arkadaşımın masası tam hocanın önünde olduğu için çekememişti. Ve bir ara eteğimin altına koymuştum kopyayı. Hoca görüp bir şey olmaz zaten, 6 soru tek cevapmış, gariban bırak çeksin demiş. İşte bu hoca, sizin bu hocanıza gerçekten ya böyle canı gönülden, yürekten sevgilerimi ve saygılarımı yolluyorum. Bu şekilde öğrencinin halini anlayan, yardımcı olan ve daha sonrasında gariban bırakın çeksin diyen bir hoca mükemmel, harika, bayıldım. Yani 10 onluk bir olay. Hocana bayılıyorum. Çok saygılarımı buradan gönderiyorum. Kopyanımı anlatıyorum. Bizim sınavlar kelebek sistemi oluyordu. Herkesten erken sınıfa girdim. Sıraya kopya yazdım ve kalem kutumla kapattım. Bunu zaten <laughs> klasik. Harıl harıl kopya çekerken önümde oturan hiç tanımadığım bir çocuk aynen arkasını döndü. Bana baktı ve bağıra bağıra senden hiç beklemezdim. Kopya mı çekiyorsun dedi. Neyse ki hoca onu ciddiye almadı. Ben de hiçbir şey olmamış gibi kağıt teslim ettim ve sıraya yazdığım kopyaları sildim. Abi bu önündeki çocuk terörist olabilir mi? Vatan haini. Hayır, sana ne bir de yani sen sonuçta arkandaki insanın çektiği kopyadan sana ne yani? Bu nasıl bir yediremezlik? Ben gerçekten en nefret ettiğim insan tipi bunlardır. Bakın ben gerçekten hayatım boyunca her zaman kendi aldığım notla ilgilenmişimdir ve en, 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 en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi böyle başkasının aldığı notlardan, başkasının yaptığı şeylerden böyle bu kadar çok kuduran insanlar. Çıldırıyorum. Sana ne? Ne yaparsa yapsın. Sana ne yani? Sen de önüne bak, sınavını çöz abicim. Bir de bağırarak senden hiç beklemezdim demesi. Ay kusacağım. İğrenç. Iy. Sen iyi, umarım ki çok iyi not almışsındır.
Böyle insanları kendi aramızda dışlayalım, onları kınayalım, onların suratlarına karşı tükürelim ve de yayılmasın. Yani bu tür insan türünün yayılmasını engelleyelim lütfen arkadaşlar. Teşekkürler. 7. sınıftaydık. Resim dersi Türkçe sınavı olacaktı. Girdik işte, zordu biraz ve bütün sınıf kopya çektik işte. Yardımlaşarak. Hatta resim hocası da biraz yardım etti. Sonra bir soru vardı. Herkes aynı anda cevabı yazınca Türkçeci bu arada bayağı bir disiplinli çakmış olayı ve bizim sınıfa sövdü falan. Sövdü mü? Sonra komple disipline verdi. Tabii herkes ağlıyor falan. Sonra olayı anneme anlattım. Tabii ben kopya vermekten çok yardım ettim. Annem suçum olmadığını ve o disipline verirse ben de şikayet ederim dedi. İşte böyle annelere aşığım, bayılıyorum. Böyle anneler mükemmelsiniz. Ertesi gün annem ve Türkçe hocası tartıştı. Türkçeci korkmuş ve şikayetini geri çekmiş. Annem bana dedi ki hallettik ama arkadaşları bilmiyormuş gibi, gibi yapmalarını söyledi. Biz de tabii öyle yaptık falan, olay büyümedi. Sonra Türkçe hoca bana sürekli iyi davrandı. Bu arada seni seviyoruz Ezgi Selek. Ben de sizi çok seviyorum ve annene de bayılıyorum. Annen işte mükemmel. Benim de annem hep böyledir Allah için. Herhangi bir haksızlık durumunda gidip <laughs> kavga ederek çözüme ulaşan anneler. Bir gün çoluğum çocuğum olduğunda kesinlikle böyle olacağım. Çoluğumun çocuğumun hakkını kesinlikle o disiplinini kendini böyle üstün gören hocalara yedirtmeyeceğim. Böyle annelere de bayılıyorum. Mükemmel. Ne olmuş yani? Hoca da sonuçta Türkçe hocası, resim hocası bile izin veriyor. Ne olur bir soruyu herkes şey yapsa sanki üniversite sınavı anasını satayım. Böyle şeylere çok sinir oluyorum. 6. sınıftaydık ve dil sınavıydı. Küçük kağıda kopya yazıp yere koymuştum. Sonra ayağımla üstüne basıp kağıdı kapatmıştım. Wow, süper. Kağıda bakacağım zaman ayağımı kaldırıyordum. Neyse sınav bitti ve benim aklıma Kur'an'ı yırtıp çarpılan kız vardı ya, o geldi. <laughs> Çok korktum çarpılırım diye ve ağlamaya başladım. Bildiğim tüm duaları söylüyordum. Sonra anneme söyledim. Kopya çektiğim için kızı bir daha yapmam gerektiğini, yaparsam çarpılacağımı <laughs> söylemişti. Ben de inanıp bir daha din sınavında kopya çekmemiştim. <laughs> Din sınavına gerçekten bunu yapmaya ben cesaret edemezdim. Tebrik ederim. Cesaretinden dolayı mükemmelsin. Harbiden mükemmelsin. Ve ayağını yere koyma. Ben gerçekten bu taktik bence çok iyi bir taktik ama benim gözlerim lisedeyken falan böyle hep bozuktu. Ve bozuk olduğu için asla o yerdeki kağıdı görecek kadar o mesafede gözüm iyi algılamıyordu. Uf, şimdi tabii artık ameliyat oldu. Keşke o zamanlarda gözüm görüyor olsaydı. Bu taktiği kesin kullanırdım. Mükemmel. Bu kopyaya 10 puan veriyorum. Harikasın. Ben hiç kopya çekmedim. Ancak birini gördüm ve çok komik bir olay oldu. Türkçe sınavı oluyorduk. Hoca bayağı zor sormuştu. Neyse çocuk elinin altına kağıdı yapıştırmış. Sanki kimse görmeyecekmiş gibi. Bizim hoca da görmedi bunun kopya çektiğini. Ben hala sınav olurken hocanın yanına gittim. Hocam biri kopya çekiyor dedim. Hoca beni yanlış anlamış. Benim kopya çektiğimi sandılar. Neyse neydi o, sonra kimin kopya çektiğini söyledim işte. Hoca da kopya çekmek gayet normal bir durum. Herkes çekebilir. Tabi disiplin cezası almak istiyorsanız. <laughs> Bir şey diyeceğim. Hoca gerçekten düşünsenize sınav sırasında şunu diyor.
Kopya çekmek gayet normal bir durum. Kopya çekmek isteyen varsa çekebilir. Tabi disipline gitmek istiyorsanız. Yani tam bir thug life. <laughs> Düşük bütçeli bir thug life. Çok iyi ama sen de arkadaşınla niye kopya çekerken gidip ispiliyorsun? Ben böyle şeylerin ispilenmesini hoş bulmuyorum. Bence birbirimizi ispilemeyelim. <laughs> Teşekkür ederim. Okulda kelebek sistem vardı ama en yakın arkadaşımla aynı sınıfa düşmüştük. Şanslısın. Ben de çapraz oturmamızı sağladım ve sınav başlayana kadar nasıl kopya çekeceğimiz hakkında konuştuk. Mükemmelsiniz. İşte böyle organizasyonlu kopya çalışmaları çok iyi. Sınav başladığında güzel güzel anlaşıyorduk. Hocanın da bizi görmediğini sanıyorduk. Arkadaşım bana cevabı söyledi ve hoca bir anda yanıma gelip o yalan söylüyor. Cevap bu diye eliyle gösterdi. <laughs> Ne? O <laughs> harika abi. Ama müdüre vermediği için beni buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Abi çok iyi ol. <laughs> O yanlış söylüyor. Doğru cevap bu. Ay çok utanmışsındır gerçekten. Kıyamam ya. Ay ben bunu gerçekten bir süre aşamazdım. <laughs> Gerçekten bir süre bu utancı üstüme atamazdım. <laughs> Çok üzücü. Hoca da gerçekten tatlıymış yani. Orada bağırıp çağırabilirdi. Bir de müdüre falan da vermemiş. <laughs> Çok iyi. Ortaokul 8. sınıftayız ve Türkçe sınavına gireceğiz. Yanımda sınıf birincisi arkadaşım var. Ben de sınıf ikincisiyim. Wow. Hoca bizi bayağı seviyor. Böyle ikinci sırada falan oturuyoruz. Hoca geldi. Biz sınava başladık. Bir soru var ama bayağı kilit soru, takıldık. Yani arkadaşımın ayağına vuruyorum. O benim ayağıma. En önde de iki tane arkadaşımız var. Onlar bayağı iyiler. Bize bakıyorlar. Ne yapıyor bu salaklar falan diyorlar. Sonra onlar da anladı sonra takıldığımızı. İkisi cevabı göstermeye çalışıyor. Ben kaş göz yapıyorum. Arkadaşım ayağımı tepiklemeye devam ediyor. Hepimiz farklı cevap yazmışız. En son kafamızı bir kaldırdık. Hoca bize tip tip bakıyor. <laughs> Hoca fark etti ama iyi öğrenciler olduğumuz için bir şey dememişti. Zaten hepimiz öyle bir salağız ki hepimiz farklı cevap yazmışız. <laughs> Ve bu anının en sevdiğim tarafını söylüyorum. Ve hiçbirimizin cevabı doğru değildi. Arkadaşımla kopya çekmek için Kore alfabesi öğrenmiştik. Ne? Ve 2 yıl Korece harflerle kopya çekmiştik. Abi siz şaka mısınız? Ben gerçekten bu kadar girişimci, bu kadar özgün insanları hep takdir etmişimdir. Siz mükemmelsiniz. Gerçekten siz hayatta hep çok yerlere gelirsiniz. Bunu demiş olayım. Ezgi ablam demiş dersiniz. İlk kopyama şöyle olmuştu. Arka arkaya oturduğum arkadaşlarım falan hep benden kopya çekiyordu. Ben de inkılap sınavında bir soruya takılıp önümdekinden baktım. O da yanındakinden bakmış. Yanındaki de bana bakmış. Çüş. Neyse biz üçümüz de yanlış yapmışız soruyu. <laughs> Hoca anlamıştı kopya çektiğimizi. Okulun en sinirli hocası bu arada. Ben durum kötüye gitmesin diye saf gibi itiraf ediyordum ki o ara arkadaşım ayağıma basarak sonuna kadar inkar edeceğiz <laughs> demişti.
Tam şey yaparken, itiraf ederken arkadaşım sonuna kadar inkar edeceğiz demesi. O arkadaş benim muhtemelen. Çok komikti. Neyse ki hoca bizi seviyordu da bir şey demedi. <laughs> 9'da kelebek sistemde 12. sınıf insanla yan yana düştüğümüzde çok kolay oluyordu. Hemen yardım ediyordu sorulara. Gerçekten ben de hatırlıyorum. Ben 9-10'dayken işte Anadolu Lisesi'ndeydim. Sonra koleje geçmiştim. Ve o zaman işte bizim böyle kelebek sistem oluyordu. Mesela atıyorum 9. sınıfın yanında 10. 11. sınıftaki birisi oturuyor ve alıyordu kağıdımı, ben çözmeye başlıyordu. Ve ben onlara o kadar minnettar oluyordum ki. Ya bir tane sınav vardı. Coğrafya sınavı şundan. Coğrafya çok kötüydü. Coğrafya sınavında hiçbir şey bilmiyorum. O sınavdan muhtemelen 10 falan alacağım. O kadar bilmiyorum. Ve çocuk yanımda aldı sınav şeyi, kağıdı. Ve bir anda bütün sorularımı çözdü. Çocuğu asla tanımıyorum. Adını falan bile bilmiyorum. Ve bu çocuk sayesinde sınavdan 98 mi 97 mi öyle bir şey almıştım. Ve yani uzun bir süre çocuk için dua ettim. Yani umarım her şey şu an onun yolundadır. Umarım hayattan çok mutlu ve memnundur. Allah bin kez daha ondan razı olsun diyorum. Harika bir olaydı o kelebek sistemi. <laughs> Bak şimdi Ezgi abla. Baktım canım. Ben ilk kez 5. sınıf ilk İngilizce sınavında kopya çekmiştim. Bizi kontrol eden hoca da İngilizce hocasıydı. Bir de sınıf öğretmeniydi. Biz arkadaşımla boyumuz kısa olduğu için orta sıranın en üst önünde oturuyorduk. Biz teneffüste anlaştık. Benim not defterinden yazacaktık. O bana söyleyecekti cevapları. Ben ona neyse öyle de oldu zaten. Tam her şey yolunda giderken hoca bizi gördü. Not defterimi aldı, okudu, kızdı. Bize sonra bütün sınıf bize dalga geçmiş. Çok utanmıştım. Sonraki günlerde hoca not defterimi vermemişti. Ben de üzülmüştüm. Geri vermeyecek diye. Çünkü bayağı seviyordum o not defterini. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Sınavda kopya çekiyorsun. Kopyadan sonra yakalanıyorsun. Ve de üzüldüğün şey hocanın aldığı ve geri vermediği ama çok sevdiği not defteri mi? Seni gerçekten bu hayatta en iyi ben anlarım. Çünkü biz bu hayatta manyak, sapık, hasta ruhlu kırtasiye eşyaları bağımlılarıyız. Ben öyleyim. Demek ki sen de öylesin ki bu olaydan sonra üzüldüğüm ve canını sıkan tek şey not defterinin hocada kalmış olması. Seni çok iyi anlıyorum. Bizi bu hayatta daha çok üzerler ama söyleyeyim. Öyle. Videodan geldim. İlk kopyamı küçükken çekmiştim. Yanımda sınıfın ineği oturuyordu. Ben de yandan yandan onun kağıdındakileri okumaya çalışıyordum. Sonra çaktırmadan çaktırmadan onun kağıdındakileri kendi kağıdıma geçiriyordum. Çocuk biraz da fark etti ve bana kağıdı çevirip daha rahat görebiliyor musun? <laughs> Demişti. Mükemmel, seviliyorsun Ezgi Selek. Sen de çok seviliyorsun ve de anın harika. Bu çocuk mükemmel, harika, efsane. Yani senin kopya çektiğini anlıyor ve de sana yardımcı olmak istiyor ve daha rahat görebilir misin diyor. Harika. 10 numaralı bir kopya anısı. Mükemmel. Bu çocuk için hayatım boyunca minnettar olmasın. <laughs> Harika. Ve çok yakın bir arkadaşım da atmış. <laughs> Onunkini de burada eklemek istiyorum. Zeynep. 6. sınıfta İngilizce sınavım vardı. Ben de kopya çekmeye çalışıyordum. Sonra hoca ne yapıyorsun diye sordu. Ben de panikledim ve tahtayı göremiyorum hocam dedim.
Abi bu peki neden? <laughs> Tatlıyı göremiyorum. Ay çok iyi gerçekten. <laughs> Ay yine çok eğlendim. Daha bir sürü bir sürü var ama böyle aşırı uzun video olsun istemiyorum. Neyse çok çok eğlendim. Teşekkür ederim benimle paylaştığınız her bir anı için. Harikasınız. Sizi çok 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 fazla seviyorum. Önümüzdeki hafta sizden istediğim şey ailenizden sakladığınız sırlar. <laughs> Ailenizden sakladığınız, ailenizin bilmediği böyle komik, garip, korkunç, aklınıza gelebilecek herhangi bir sırrı benimle paylaşmanızı istiyorum. Merak etmeyin, adınız asla gözükmeyecek. Sadece senin ve benim aramda bir sır olarak kalacak bu sonsuza dek. Sizi öpüyorum. Kanalıma abone olup beni Instagram'da takip etmeyi, videonun altından yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Aynı zamanda bana mesaj göndermeyen ama benim paylaşmak isteyen kopyalarınızı da yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın, tamam mı? Hoşçakalın. <laughs>